Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle geleceğimizi planlamanın önemi, geleceğimizi planlarken neleri dikkate almamız gerektiği ve kısaca planlı çalışmanın öneminden bahsedeceğim. Bir soruyla başlayalım. Geleceği planlama denince aklınıza neler geliyor? Ee, burada videoyu biraz durdurup e, soruyu düşünmenizi ve kendinizce cevap vermenizi istiyorum. Her bireyin gelecekle ilgili beklentileri birbirinden farklıdır. Ee, başarılı olmak için iyi bir planlama yapmak, yeteri kadar istemek ve sabırlı olmak gerekir. Geleceğinizi planlarken kendinizi ne kadar iyi tanırsanız o oranda başarılı olursunuz çocuklar. Bazı bilim insanlarının şimdi sizlerle sözünü paylaşmak istiyorum. Her başarılı insanın bir planı ve her başarısız insanın bir mazereti vardır. Yani bahanesi vardır. Bugün ve her gün için çalışmanızı planlayın, sonra planınızı harekete geçirin. Evet, neden geleceğimizi planlarız? Plan yapmak niçin önemlidir? Biraz bunu tartışalım sizlerle. Günlük, haftalık ve aylık planlar yaparak biz aslında zamanımızı en iyi şekilde değerlendirmeye, eksiklerimizi ve yanlışlarımızı görmeye, motivasyonumuzu yüksek tutmaya ve hedeflerimize ulaşmak için çok önemlidir plan yapmak. Çocuklar, iyi bir gelecek planlaması yaptığımızda önemli ve öncelikli işlerimizi hallederiz. Bu sayede yetiştiremediğimiz işler nedeniyle oluşacak stresi engelleyebilirsiniz. Kendinize olan güveniniz, veriminiz ve ders başarınız artar. Çalışmalarınızdaki karışıklık ortadan kalkar, düzen gelir. Geleceğinizle ilgili yapacağınız seçimleriniz daha doğru ve sağlıklı olur. Gelecek planlaması deyince bizler aslında geleceğe yönelik mesleğimizi inşa etmiş oluyoruz ve meslek seçimine yönelik hareket etmiş oluyoruz. Peki meslek dediğimiz kavram nedir? Ee, bildiğiniz gibi aslında bireyin hayatını kazanmak için yaptığı, diğer insanlara yani topluma yararlı bir hizmet ya da ürün sağlamaya yönelik yaptığı etkinliklerin tümüne biz meslek diyebiliriz. E, meslek seçimi bir süreçtir çocuklar. Nasıl süreç? Kişinin öncelikli olarak kendini tanıması, mesleğin özelliklerini tanıması, bir lise tercihi yapması ve ardından alan yani üniversite tercihi yaparak mesleğine ulaşmasını bekleriz biz bireylerden. Ve sizler şu anda hayatınıza yön verme sürecinin ilk basamağındasınız. Atacağınız doğru adımlar sonunda mutlu olacağınız bir mesleğe sahip olabilmek için kendi kişisi, kişisel özelliklerinizi ve mesleğinizi tanımanız gerekir. Şimdi kişilik özelliklerimizi adım adım inceleyeceğiz, basamaklarını inceleyeceğiz. Niçin önemli olduğunu tartışacağız. Ee, çocuklar, meslek seçimi aslında kişiliğimizin bir yansıması, ifadesidir. Kendi kişilik özelliklerimize yani yetenek, ilgi ve değerlerimize uygun olan tercihleri yapmalıyız. Bunun yanında her mesleğin kendine has bazı kişilik özellikleri vardır.
E, bu anlamda meslekleri inceleyerek bunların size uygun olup olmadığını değerlendirmek e, çok önemlidir. Mesleğimizi uzun yıllar yapacağımız için kişiliğimize uygunluğu meslek seçiminin en önemli kriterlerindendir çocuklar. E, kişilik özelliklerimize uygun meslek seçmeliyiz dedik. Kişilik özelliklerimizin de yetenek, ilgi ve değerden oluştuğunu belirttim. Şimdi yeteneğe biraz bakalım. Çocuklar, başarıyı etkileyen birçok faktör vardır ve bunların içinde yetenek en önemlisidir. Bildiğiniz gibi yetenek doğuştan kalıtsal olarak gelir ve aslında değiştirilemez. Eğitimle biraz geliştirilebilir. Bu anlamda sizlerin yetenekli olduğunuz alanlarda çalışmanız ve bu alanda daha başarı sağlamanız bekleniyor. Bir alanda yeteneğinizi, yani öğrenme gücünüzü tanımanın en kolay yoluysa şöyle kısa bir çalışmayla şimdiye kadar hangi derste daha başarılıydınız? Bu soruya verdiğiniz cevap sizin yetenekli olduğunuz alanı gösterir aslında. İlgi, çocuklar tanım olarak baktığımızda aslında bireyin herhangi bir zorlama ya da baskı altında kalmadan, herhangi bir ödül vaat edilmediği halde kendiliğinden bir faaliyete, bir etkinliğe girişmesi, o etkinlikten doyum sağlaması ve o etkinlikten hoşlanmasına biz ilgi diyoruz. Yani sizlerin geleceğinizi planlarken seçeceğiniz mesleğin ilgi duyduğunuz bir alan olması, yani o mesleği icra ederken hoşlanmanız, doyum sağlamanız, o meslekte mutlu olmanız önemli bir e, faktördür. İlgilerinizi en iyi tanıyacak olan aslında sizler ve ailelerinizdir. Kendinizi gözlemleyebilirsiniz. Ben neyi yaparken çok mutlu oluyorum? Hangi ders bana daha çok doyum veriyor? Nerede çalışırsam ben mutlu olurum? Sorularına cevap arayarak e, ilgilerinizi keşfedebilirsiniz. Değerler, e, ilgi, yetenek ve değer demiştik. Değerlerse e, çocuklar gelecekte yapacak olduğumuz mesleğin sizi mutlu hissettirmesi ve güvende hissettirmesi için bazı değerlerin olması gerekir ve kişilere göre bu değerler değişir. Bazıları için saygınlık, bazıları için kazanç, statü önemlidir. Kimileri için dürüstlük, sosyal güvence önemlidir. Kimileri der ki benim düzenli bir hayatım olsun. E, kimileri ise daima ilerlemek, yarışmak, rekabetin olduğu bir meslekte olmak ister. Kimileri de şöhret, ün gibi değerlere önem verir. Siz kendinize sorun. Ben gelecekteki mesleğimde neye değer veriyorum? Ne olursa ben mutlu olurum. Mesela saygınlık mı istiyorsunuz? Yoksa bol maddi kazancın olduğu bir meslek mi? Ya da şöhretlenmek, ün kazanmak mı istiyorsunuz? Ya da hafta sonu tatilim olsun, düzenli, sakin bir hayatım olsun, az insanla muhatap olayım mı diyorsunuz? Kendinize bunu sorun, mesleki değerinizi keşfetmeye çalışın. Bunlar sizin meslek seçiminizdeki kararınızı çok etkileyecektir. Ve e, başarılı olmak için çocuklar e, gelecek planlaması yapmanız gerekiyor. E, okulda verimli çalışmayı anlatırken bunlardan bahsetmiştim aslında sizlere. Kısa, orta ve uzun vadeli hedefler belirleyin lütfen. E, düşüncelerinizi eyleme dönüştürmek için çaba sarf edin. Elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Ve bunun yanında aslında çalışmalarınızı alışkanlığa dönüştürün çocuklar. Bir gün çalışıp yaptım, uğraştım, olmadı deyip ertesi gün bırakmak e, verimli bir çalışma olmayacaktır. Çalışkanlıklarınızı lütfen alışkanlığa dönüştürün çalışmalarınızı. E, bir süre yani e, bildiğiniz gibi Haziran'a kadar zora ve zahmete katlanmanız gerekiyor. Ve çevrenizdekilerle ilişkilerinizi düzeltin. Çünkü iç huzur ve güven çalışma azminizi artıracaktır çocuklar. Dinlediğiniz için size teşekkür ederim. Çalışmalarınızda kolaylıklar ve başarılar dilerim. İstediğiniz zaman bana ulaşabilir, benden yardım alabilirsiniz.